Şimdi bu tarhana bizim kim anlatacak? Oo annem nasılsın ya? Benim seni gözüm hiç görmemiş ya be. Şoşo dedikler abla bu abla değerli dostlar. Brezilya'dan transfer kendisi Şoşo. Hayırlı olsun, kaç para imza attık?
Ne imzası?
Ya şimdi Şoşo dediler ya, Şoşo Şoşo.
He.
Brezilya'dan transfer Fenerbahçe.
Yok onlar öyle demiyorlar, şu eda diyorlar. Onun için öyle diyorlar, şu şu diyor.
Şoşo ne demek?
Beni gösteriyorlar, ona sor diyor.
Ha senin ismin Şoşo mu?
Benim adım Ayşe.
E niye Şoşo diyorlar?
O şuna diyorlar, şuna git diyorlar bizim orada.
He, yani şöyle diyorlar, Şoşo gösteriyorlar seni.
He, he.
Ha futbolculuk yok.
Onun için. Yok.
Kız altın dişler de maşallah.
Maşallah tabii.
Vallahi billahi ya.
Ha.
Kaç yıldır takıyoruz?
Ne bileyim ya işte daha yüz otuz kırk senedir.
Güzel mi? Kullanımı iyi mi?
Bilmiyorsun ki ağzımda duruyor işte.
Para eder mi?
Parada götürürsen.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii.
Ama damağa sokar adam ya.
Damağa sokmaz, o damak zaten çıkıyor, sana eline verin götürürsün.
Sen ne olur ne olmaz diye bir de ne olur ne olmaz diye serveti ağızda taşıyorsun.
Evet.
Kime bırakacaksın?
Çıkar ölünce Allah.
Enişte sağ mı? O da gitti.
Çoktan. O da gitti.
Abi burada vallahi ablalar öyle bir söyle ki çoktan çoktan. Burada değerli dostlar adamlar erken gidiyor. Kadınlar
İşte karılar yaşıyor canım.
yaşıyorlar. Şöyle bir anlat, bizim tarhanamız nasıl oluyor? Çorum kargı tarhanası nasıl oluyor?
Soğanı doğruyoruz. Domates doğruyoruz.
Soğanı doğradık, evet.
Ee, maydanoz, nana, dorak, tere, dereotu diyoruz ya.
Evet.
Onları doğruyoruz işte. Biberini, her şeyini doğruyoruz. Hamuru yoğuruyoruz.
Eyvallah. Şimdi bunda soğan var.
Bak.
Say bir daha, bir daha say. Soğan var.
Nana, kimyon, ha.
Nana. Nana mı var? Nana var, evet.
Kimyon var, dorak var.
Evet. Evet.
Daha başka?
Daha başka biber var.
Biber var, domates var.
Domates var.
İşte bunlar.
Ama çok güzel yap.
Yedi çeşit, yedi.
Yedi çeşit.
Evet.
Yedi çeşit diyorsun. Yedi derde deva diyorsun. Doğru mu?
Evet, evet.
Eyvallah annem benim. Senin yaş kaç?
Yaşım bilmiyorsun.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bu cilt güzelliğini kargı tarhanasına mı borçlusun?
Evet.
Bak güzel. Devamlı yenir bizim burada. Doğru mu?
Devamlı yiyorum ben onu.
Her ocakta kaynar değerli dostlarımız. Ve şimdi Türkiye'de tarhanayı en iyi ben yoğururum diyen annemle birlikteyiz. Selamun aleyküm.
Sağ ol. Teşekkür.
Nasılsın?
İyiyiz.
Ya ben senin surata bakınca biraz gür ses çıkar diye şey yaptım ama böyle çok mülayimsin.
<laughs> Selvi Karaman.
İsim ne anne? Selvi Karaman. Tarhanayı yaparım yaman mı yaman diyorsun. Şimdi tarhanadır yapılması zaman diyorsun. Doğru mu?
Tamam.
Sel tamam anneciğim. Nasıl yoğuruyoruz? Bir göster bakalım.
Evet.
Kaç yıldır yoğuruyorsun böyle?
otuz kırk yıldır yoğuruyor.
otuz kırk yıldır genç kızlığından beri yoğuruyorsun.
kırk yıldır yoğuruyor.
İyi bakalım. Ablacığım sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz yani, ben de komşuma geldim.
Sen de maşallah çok çalışıyorsun.
Vallahi ben de yeni geldim buraya yani.
Vallahi incirin dibine geçmişsin gölgede gayet iyi. Yalandan yere boş gidip dolu geliyor, dolu gidip boş. He?
Ha, evet, komşularımızın sayesinde yani.
Öğreniyoruz biraz değil mi?
<laughs> Öğreniyoruz yani.
Sen e, tatile geldin herhalde.
Biz buradaydık.
He?
Yani İstanbul'daydık da buraya geldik.
Ha bir baktın nasıl yapılıyor. Sen hiç yoğurdun muydu tarhana?
Yaptım ben. Ben de yaptım.
Öyle mi? Ha burada imece usulü yapılıyor değerli dostlarımız.
Tabii yaptım. Tabii yaptım, ben de yaptım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.